Merhaba dostlar. Bu videomuzda Celil ismini analiz edeceğiz. Celil ismini Arapça harflerle yazdığımızda Cim, Lam, Y, Lam harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri yetmiş üçtür. İsmin ebcedine göre esması Ya Celil, Ya Allah esması. İsmin ebcedine göre değerli taşı inci taşıdır. Celil isminin uyumlu isimlerine baktığımızda Suzan, Zeynep, Rahime, Fatıma gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. İdareci bir yapınız vardır ama dikkatiniz çabuk dağılır diye efendim söyleyebiliriz. Böyle yarım daireyi andıran harf kimi zaman eksik hissettirir insana ve diğer yarısını da aramak için çabalar. Yarım bırakma huyları bunların biraz fazladır. Enerjisi yüksektir genel olarak ama biraz inatçı kişiliklerdir. Hedefleri daima yüksektir ve her konuda söyleyecekleri vardır değerli kardeşlerim. Güzel sanatlara yakınlığı temsil eden duygusal kişilikleri ifade eder bu karakter. Güzel sanatlara yatkınlığı kardeşlerim temsil eder. Ve yine bu isimle alakalı, bu kişilerle alakalı duygusal yönden hissi olarak güçlü olduklarını söyleyebiliriz. Ondan sonra oldukça sosyal bir yapıya sahipsiniz. Sevgilinizin veya eşinizin hep böyle yanınızda olmasını, efendim gözü sizden başkasını görmemesin, ondan sonra tek sizi görsün, başkasını görmesin falan. Bunu istersiniz, bunu seversiniz. Sevecen ve manevi yönden de güçlüsünüz. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır, davranışları vardır. Bu insanlar böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım. Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır. Yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan, ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler.
Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil, bazılarının kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlarından birisi de duygusallıktır bu insanlarda. Ve hemen hemen yüzde doksanlarında böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır. Sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar. Bu kişiler böyle popüler, bilgili, donanımlı, başarılı insanlar olurlar. Ve bu insanların sezgileri çok kuvvetlidir. Bu kişiler mesela aşk insanıdırlar. Başkalarının problemlerini anlamak ve e, olayları çözmek e, işinde bunlar çok iyidirler. Ya bu kişiler için olayları çözmek, problemleri anlamak, bir çözüm üretmek falan buna kolaydır yani. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli kişilerdir bu kişiler. Sevgili kardeşlerim, bilgili, başarılı insanlardır. Ön sezileri oldukça kuvvetlidir. Hem kendi başlarına gelen problemlerinin çözümünde, gerekse başkalarının karşılaştıkları problemleri çözmekte sevgili dostlar başarılıdırlar. Evet, problem çözümü anlamında başarılıdırlar. Yine bu insanlarla alakalı kardeşlerim sezgileri, altıncı hisleri çok sağlam olur. Bunu e, söyleyebiliriz. Ve bu insanlar kardeşlerim bir derdiniz olduğunda çok güzel dinleyen ve size fikir üreten insanlardır. Bu da en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler çıkışlar olan, bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler zorluklar karşısında dik durmayı, kolay kolay yılmamayı da severler. Mükemmelliyetçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba e, sarf ederler. Çok gayret ederler. Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi nedir biliyor musun? Güvendir.
Güvendir kardeşlerim. Esastır yani. Hoşgörülü insanlardır. Sempatik insanlardır. Yolculuk etmeye bayılırlar. Seyahate bayılırlar. Bu kişiler kardeşlerim biraz böyle zor memnun olurlar. Yani zor memnun edersiniz. Çok kusur bulurlar. Neden? Mükemmelliyetçi yapılarından dolayı.